Yok. Bu tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben bir makine yapıyorum.
Ne yapıyorsun Aras?
Bir tane bir şey yapıyorum. Küçük bir şey olacak. Neden?
Evet, size Aras'ın bambu çubuklarını gösterelim.
Ne bambu çubuğu?
Bunlara bambu çubukları deniyor ya.
Ne bileyim ben.
Rengarenk bambu çubuklarla şimdi şekiller yapacağız. Burada da çubukları birleştirme aparatlarımız var.
Aparatlar nerede anne?
Burada da cips var. Evet, hadi başlayalım.
Aparat, aparat.
Aa, ne yaptın? Bakayım. Çok güzel.
Ben bir tane bir şey yapmaya çalışıyorum.
Acaba ne harfi bu?
Harf yapmıyorum ben.
A harfi gibi olmuş değil mi?
Ben harf yapmıyorum ama. Harf yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Harf yap. Anlamazsın.
Hadi bize biraz anlatır mısın? Nasıl yaptın onu?
Önce şöyle bir şey çizdim, çatı gibi. Böyle katladım. Bir tane.
Evet. Buralardan bu şekilde birleştirdin.
Evet. Ne yaptığımı anlarsın. Şimdi. Öyle. Şöyle.
Rengarenk çubuklar. Çok güzel değil mi?
Annem. Şunları kullanma, ben kullanacağım.
Tamam.
Şöyle.
Sen yap bakalım.
Ama biraz büyük bir şey olacak bence.
Yoksa bir füze mi?
Hayır.
Ne acaba? Çok merak ettim.
Ev. Ev.
Ev mi yapıyorsun?
Evet.
Çok güzel.
Önce pencerelerini yaptım.
Çok güzel.
Ama yanı olacak.
Hadi.
Yanını da yapayım. Dur. Şöyle. Şöyle çıktı.
Evet.
Şöyle. Heh, tamam.
Bu şekilde bu aparatlarla birleştirerek istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar.
Aparatlar nerede anne? Göremiyorum ben. Şöyle. Şöyle. Ne yaptığımı anlarsın şimdi.
Evet, biz şimdi devam edelim. Bitince de arkadaşlarla paylaşırız.
Bye. Şimdi biz gidiyoruz. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye bye.